Merhaba arkadaşlar. Bugün Kaan'la beraber antrenman yapacağız. Biliyorsunuz ki Kaan'ın 10 gün sonra Vendetta'da maçı var. Yani İstanbul'da bir MMA organizasyonunda. Bu organizasyon normalde uluslararası bir organizasyon. Fakat şu an Türkiye'de ikinci kez bu organizasyonu yapılacak. Kaan da burada yer alacak. Maça 10 gün var. Bugün sizlerle beraber bugün işte Kaan'ın normal rutin maça 10 gün kala neler yapıyoruz onları paylaşacağız. Nasıl? Hazır mısın?
Ya hazırım. Tabii ki de normal zaman pandemi çıkışı normal maçlara hazır olduğumuz kadar hazır değiliz ama bu sadece benim için geçerli değil, herkes için geçerli bir olay. Uzun süreli bir antrenman döneminden gelmedik ama olabildiğince bu en kısa sürede en verimli antrenmanı yaptığımız için maça hazırım.
Doğru, çünkü biliyorsunuz ki neredeyse artık 1,5 yıldan beri Covid belası var ve tüm dünyayı sarmış durumda. O yüzden de sadece bizim değil tüm dünyadaki dövüşlerin hem antrenman, maç antrenmanları hem maç takvimleri hepsi ertelendi. Benim de yine aynı şekilde maçım ertelendi Covid yüzünden. Avrupa'yı bekliyoruz biz de. Bellator Avrupa'da organizasyonu yapar yapmaz ben de ilk maçımı yapacağım. Ama Türkiye'ye de böyle bir organizasyon gelmişken Kaan'ın da bu organizasyonda dövüşmesi hem aynı zamanda bir ısınma maçı gibi de olmuş olacak.
Evet, aynen öyle.
Tabii ki biz antrenmanlarımızı her zaman yaptık. Sonuç olarak ne kadar ne olursa olsun biz her gün günlük rutin antrenmanlarımızı yapıyoruz. Ama önümüzde bir maç takvimi olmadığı için antrenman yoğunluğunu çok yükseltmemiştik. İşte ne kadar süre önce haber geldi?
3-4 hafta önce yani bir aylık bir süreç.
Yani bir ay önce maça bir ay kala bir haber geldi ve biz de tabii hemen maçı kabul ettik. Öncesinde Kaan'a bir rakip bulma süreçleri oldu. Önce bir rakip buldular, okeylendi. Poster basılmadan rakip maçtan vazgeçti. Sonra hemen başka bir rakip arandı. 2-3 gün sonra yeni rakip buldu. O da kabul ettikten sonra tekrardan maçtan çekildi. Ve ne oldu? Kaan'a yeni bir rakip bakmaları gerekiyordu. Aslında normalde ben Kaan'ın bir Türk'le dövüşmesini istemiyordum. Kaan da istemiyordu aslında. Ama rakip bulamadılar. Ve Kaan da dedi ki hiç yoktan maç yapmam lazım benim. Çünkü hazırız, antrenmanımızı yapıyoruz ve çok doğru. O yüzden de başka bir yurt dışından sporcu bulamadıkları için bir Türk buldular. Kaan'ı da zaten teklif ettikleri ilk rakibi kabul etti. Bizim için aslında burada rakip...
Ki kendi kilomda da değil zaten yani.
<laughs> Evet, işte işin komik kısmı da şu. Kaan normal şartlarda 57 dövüşüyordu. Son maçlarında 61 yaptı. 61 Kaan'ın maksimum kilosu. Zaten normalde kaç kilosun?
67
Aynen, yani normalde zaten 67-68 kilo. Şimdi rakip dedi ki normalde 65 kilo olacaktı maç ama rakip dedi ki ben 68'in altına düşemiyoruz. Biz de Önemli değil dedik. Kaan yani 70 kilo dese zaten yine kabul edecekti. Bugün de dediğim gibi Kaan'la beraber pet yapacağız. Birazcık çalışacağız. Rutin antrenman. Şu an sabah antrenmanı. Akşam tekrardan model antrenmanlarımız olacak. Peki nasıl hissediyorsun şu an kendini?
Vallahi sabırsızlanıyorum çünkü neredeyse 2 yıldır maça çıkmıyorum zaten. En son 2019 Kasım ayında dövüşmüştüm. Neredeyse 2 yıldır dövüşmediğim için sürekli böyle bir maç okeylendiğinden beri, daha doğrusu maç haberi geldiğinden beri hemen olsa dövüşsem diyorum. Şimdi rakip okeylendi. Bu istek daha da fazla arttı tabii ki de.
Doğru.
Zaten ama çok bir şey kalmadı, haftaya cumartesi maç. Bir an önce oraya tekrar çıkıp tekrar dövüşmek istiyorum. Çünkü ara vermek insana iyi gelmiyor. Tekrardan o maç arasını vermek, tekrardan maçlara ısınman gerekiyor vesaire. O yüzden çok fazla beklemeden şimdi hemen tekrar dövüşüp 2 ay sonra tekrar dövüşüp sürekli bir şeye girmek istiyorum.
Zaten inşallah zaten bu senin için bir hazırlık maçı olmuş olacak.
Aynen öyle.
Çünkü tekrardan oyuna geri girmesi için benim için de aynı şey geçerli. Yani biz psikolojik olarak bu akşam da maç ver deseler akşam da dövüşebiliriz ama profesyonellik bunu getirmiyor tabii ki. Profesyonellik maç öncesinde bir hazırlık süreci gerektiriyor. Bu maçta tam öyle olmadı ama tabii ki dediğim gibi bu akşam da maç olsa bu akşamki maça da hazırız.
Evet. Ama bu sefer biraz daha anlaşılabilirdi durumlar. Çünkü dediğimiz gibi pandemi çıkışı biz kendimizi daha hazır tuttuk ama her ülkenin insanı veya herkes aynı şekilde olmadı veya her ülkede sıkı pandemi kuralları daha fazla olan yerler de oldu. O yüzden Türkiye'deki veya çevre ülkelerde birazcık daha rakip bulmak bu sefer daha zor oldu.
Evet.
Yani adamlar hazır olmadı. İlk iki rakipte de aynı şey oldu.
Doğru, kimse hazır değil çünkü baktığın zaman.
Hazır değiliz dediler. 61 kilo dövüşen adam 80 kiloyum dedi. <laughs> Yani o tarz şeyler oldu. O yüzden rakip bulmakta birazcık zorlandık ama yapacak bir şey yok. Bir Türk'le dövüşmek istemesem de bunu çok fazla savunmuyor olsam da her zaman yapacak bir şey yok. Bu sefer maçımıza çıkacağız. En kısa sürede yine bitireceğiz.
Amaç burada maç yapmak.
Aynen öyle.
Dilersen antrenmana geçelim.
Aynen öyle.
Evet, hazırsak başlayalım. Hadi sol. Sol. Güzel. Sol. Jab. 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 Jab.
Go and try your Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking out them jeans, I've been sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. It's the wrong tree, I got the strings. Yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name. I pull up and I skirt and I'm swerving. If a nigga try to holler, she gon' curve him. We came from under rugs like the Persian. We been staying in our lane, ain't no merging. Wrap a nigga like a motherfucking turban. Yeah, these niggas all square like Irving. Yeah, we grew up in the hood, no suburbans. If I say I need my money, then it's urgent. Yeah, they want me to quit. Yeah, they want me to shift. But as long as I'm alive, we gon' keep on making hits. While they steady shooting bricks, man, it's lit. Yeah, it's lit. Me and Hill back to back, and yeah, I'm dishing the assist. Yeah, they talk a lot of shit, but we really with the shit. Lame ass niggas always gon' be reaching for they hit. Smoke a nigga like a clip. They can never catch me slipping. Every time your girl around, she be watch the way I'm dripping, dripping. Try your luck, test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking out them jeans, sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings, yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained. Now they walking up. Put the face to the name.
Şimdi şunu istiyorum.
I'm in flex mode with the best though. That's a major key, that's a chess move, move, move. I'm your favorite G, I think it's best, yo, yo, yo. Stop with all the grilling, I'm on jet fuel. Take a clear the road, now they cannot clip my wings. Yeah, they suck, they ain't on me, they ain't even on the scene. Play it smart, they don't know me, they just know what they see. What it costs to get flea, but this style ain't free. This that swag, this that swag. Wrong move, that's your ass. Do the dash, keep it stacked, just in case they tryna flash. Never lag, we don't slack. Tell her eyes running back. I don't brag, I'm relaxed, I'm not into all of that, yeah. It's really just the fam and my dogs. I just gotta make a call. I ain't into all that chatting, not at all, not at all. Yeah, I put that on the squad. We been out here going hard. We on deck, please don't make them. Try your luck, test me in again. We let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang.
Son bir tane.
Mr. Officer, please don't search us. We don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking out them jeans, I be sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings. Yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name.
Aynı şekilde. Dik dur, dik dur.
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up, way up. Now we gon' way up. Now we going. On track, now we gon' way up, way up. Now we gon' way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip different, this the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Ran off for my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up.
Yine bir antrenmanı daha bitirdik. Biz hazırız yine her zamanki gibi. Akşamleyin bir antrenmanımız daha var. Bu hafta antrenmanlar yoğunluğunu koruyor. Bu hafta tüm hafta boyunca yine yoğun antrenmanlar yapacağız. Önümüzdeki hafta itibariyle antrenmanların temposu düşecek. Hazır mıyız?
Hazırız.
I put myself on stage as they sing along. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear 'em just to prove you wrong. On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up.